Videoya başlamadan önce bu video diğer yaptığım videolara göre biraz daha fazla ciddiyetsiz. Çünkü bu videoda fazla şaka var. Yani bir şey demeden önce bunların bir şaka olduğunu unutmayın. Ama böyle üstüne çok düşünülmüş şakalar değil. Sadece oyunu oynarken aklıma gelen şakaları koydum. Öyleyse uyarı yaptığımıza göre başlayalım. Asosyal ve çimene dokunmaya korkan bu kızın ismi Aim. Olağanüstü güzellikte cosplay yapan kızlara benzeyen, sevgilisi olmaya layığım ama bir yandan lanet parasızlık ve ödeyemediği ev borcu yüzünden saygısızlık yaptığı diğer işlere bulaşmak istemediği için yayıncılık yapmaya karar verdi ve bizim görevimiz, yani sevgilisi olarak görevimiz moderatörlük. Ve evet, sevgili kelimesini üstüne bastıra bastıra söyledim. Çünkü ben yalnız bir kurt olarak yemek bulmak için tek yapabildiğim şeyi kullanmak zorundayım. Bu kızı kullanmak zorundayım. Evet, Aim'i kullanmak zorundayım. Çünkü şu an Aim'i kullanıp video içeriği hazırlıyorum. Aim'i kullanarak yapıyorum. Ne yani, kullanmam zorunuza mı gitti? Gitmesin. <laughs> Bu sesleri kaydetmek çok zor olacak. Bu arada Aim kişilik olarak neden bana çok benziyor? Tam birbirimizi bulmuşuz değil mi? Evet, evet biliyorum öyle. Neyse, ilk yayına başlarken şu animasyona hayran kaldım. Yayıncı olmak için harika bir giriş. İşte benim yayıncı sevgilim. Neyse, ilk yayın bittikten sonra bin takipçi hedefimiz olduğunu ve birlikte çalışırsak bunu başarabileceğimizi söyledi. Ama buna gerek yok ki, sen zaten bunu yapabilirsin tek başına. Değil mi? Yapabilirsin yani. Tek başına da yapabilirsin bunu, sen de biliyorsun ama bana ihtiyaç duyduğunu söylüyorsun. Neden ihtiyaç duyuyorsun? Çünkü sen ilgi istiyorsun ve istediğin bu ilgi yüzünden bana ihtiyaç duyduğunu söylüyorsun. Ve sonra beklemediğim bir anda bana öpücük yolladı. Bana öpücük yolladı. Söylediğim her şeyi geri alıyorum. Kolay manipüle edildiğimi mi söylüyorsunuz? Hayır, sadece biraz gözüm kamaştı. bir milyon hedefimiz olduğunu söyledi. Lan dur, daha bin abone anca oldun. Gerçi bir günde oldu ya. Ben senden daha uzun süredir yapıyorum. Tek günde bin abone oldun. Yavaş ilerle biraz. Bir düşününce gerçek olmayan bir karakterle kavga ediyorum lan şu an. Neyse, işe yaramaz olduğunu ve ne yapması gerektiğini söylemem gerektiğini söyledi. Evet, bunları söyledi. Bu yüzden bana itaat edeceksin. Evet, bana itaat edeceksin. Çünkü ben her şeyi bilirim. Aslında ne söylersem yapacakmış. Hmm. <laughs> Neyse, bunu sonraya saklayalım. Derken bu yatak sembolüne tıkladım. Uyuyacak ve ben de biraz dinleneceğim sanmıştım. Oysa ki hiç beklemediğim bir şeyle karşılaştım. Neyse, bundan sonra yayın vaktinin geldiğini gördüm ve o da ne? Hayır, yapmayacağım. Hayır. Hayır. Sen bana özelsin. O yüzden senin diğerleri gibi olmana izin vermem. Sen benimsin. Bana itaat etmek zorundasın. Çünkü ben seni yayıncılıkta ileri götürebilecek biriyim. Ama sen bunu yapmamalısın. Ama dur bir dakika. Bunu yaparsak takipçi artar. Daha çok takipçi demek daha çok para demek. Yapsam mı? Hayır hayır, yapmayacağım. Ama yaparsam da para var. Ama düzgün yayıncı olarak ilerlemeyi planlamıştım. Yapmamalıyım, yapmamalıyım.
Tamam, kendimi ikna ettiğime göre devam edebilirim. O zaman beşinci güne geçtik. Bir dilek listesi yapmak istiyormuş ve bana sordu ve ben de gösteriş için kostüm seçtim. Ardından stresin çok fazla arttığını gördüm ve dedim ki bir daha yapmalıyım bunu. Ve gördüğünüz üzere başarıyorum. Toplamda iki yüz elli altı bin üç yüz altmış beş takipçimiz oldu. Evet, artık takipçimiz diyorum çünkü daha sonra onu ben ele geçireceğim. Aynı eskiden konu olan ve herkesin ilgisini çeken kaçırılan YouTuber. Artık bu kurbanım olacak. Siz bunu normal bir video mu sandınız? <laughs> Hayır, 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 hayır. Bu kızı her türlü delirteceğim. Aşkından bana ölecek. Ama bunlar şu an değil. sekizinci gün ilk sponsorumuzu aldık. Natto aromalı kola sponsor olmuş. Ürünü tanıtmamız istenmiş. Neden olmasın? Ve yayına başlıyoruz. Ama o da ne? Daha yeni başlar başlamaz birisi benim sevgilime meleğimsin diyor. Hayır, moderatör gücümü yanlış kullanmamalıyım. Ama ben gavat değilim. O yüzden sil. onuncu günde kız delirdi. Artık delirdi. Amacıma ulaştım. Stres seviyesi seksen altı oldu. Delirdi. İlgilensem bile bir etkisi yoktu. Bu sefer harika intro karamsarlığa bulandı. Tüm renkler tersine döndü. Ve bu sefer müdahale edemedim yorumlara. Kaldıramadım. Sonraki günde ona biraz sakinleştirici verdim. Bu arada gerçekten ne olduğunu biliyorum. Sansür yapmam gerekiyordu. Bir anda bana ilgisizliğine dayanamıyorum deyip ayrıldı. Ve mavi ekran. Olamaz, moderatörlük bitti. Paralar gitti. Ben parasını yemeyi düşünüyordum. Ama hayır, olamaz. Ne yaptım ben? Neyse, bir daha başlarım, olur biter. Bu sefer daha farklı şekilde davranmaya karar verdim. Bu sefer yapmadıklarımı yapıp nasıl bir sonuca ulaşacağımı görmek istedim. Tekrardan ayrılmaz umarım. Ne diyeyim yani. Önemsiz kısımları hızlıca geçeceğim. Ve yine ilk yaptığım yayından yine bin takipçi oldu ve yine beni sevdiğini söylediği falan filan. Ve bir an aklıma şöyle bir şey geldi. Ya sevgi işini biraz abartırsam ne olur? Yani yayın bile yapmadan iki gün arayla yapsam ve biraz abartsam en fazla ne olabilir ki? Ama bu sefer her şeyi geçtim. Hızlı hızlı ilerledim. Bu sefer seks yayın yapmasına izin verdim. Geçen sefer izin vermemiştim. Her gün seks yapmaya devam ettim. Hatta bazen yayın bile yapmadan sadece seks yaptım. Sakinleştirici verdim. Zihinsel karanlık düştü. Bunu yapmamam gerekiyordu ama yaptım. Çünkü ben ne istersem onu yapacak. Yapmak zorunda. Ve sonra yine seks yapıp sakinleştirici attırdım. Kafası güzel şekilde yayına başlattım. Gün dokuza geldiğimde yayıncılığı bıraktığını, her gün onunla seks yapmamı istediğini söyledi. Zevkle, boşver yayıncılığı. Ve tüm tuşlar kayıp oldu. Sadece seks tuşları kaldı. Benim de istediğim buydu. Aşk bazen zihni bulandırabilir. Sonunda elde ettim. Evet, çok doğru söylüyor. Eğer siz de evden çıkmayan bir hayatsızsanız bunlara dikkat edin. Ben etmedim, siz edin. Tamam, yine yayıncılığı bıraktı ama ben hala tatmin olmadım. Belki birçok kez deneyeceğim ama istediğim sona ulaşacağım elbette. Ya da istediğim sona ulaşamayıp pes edeceğim. Bakalım göreceğiz hangisi olacak. Tekrardan başlıyorum ve ciddi olacağım. Gayet normal şekilde başladı. Hiçbir şey geçmeden yayınları düzgün şekilde takip ettim. Mesajlarına baktım. Ama detaylara inmezsek olmaz tabii ki. İlk yayını yanlışlıkla geçtim. Elim kaydı, ne yapayım. Yine ilk canlı yayından çok memnun oldu. İkinci günde yayını es geçtim. Yayın yapmak yerine ilgi göstermek amaçlı seks yaptım. Bir düşününce ilgi isteyen o değil de benmişim gibi oldu lan biraz. Neyse neyse, konumuz bu değil. <laughs> Çıldırıyorum. Üçüncü günde ise biraz oyun oynattım. Böylece oyun yayını yapmaya hak kazandım. Sonra geceye kadar uyumasına, dinlenmesini istedim. <laughs> Evet, bu sefer uyku tuşunu bulabildim. Gurur duyuyorum kendimle. Ne yani, ben her zaman kötü biri mi olacağım? Hayır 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 hayır. Niyetimi belli etmemeliyim. Sinsi şekilde ilerlemeliyim. Yayın başlatırken oyun yayını yapmak yerine yanlış bir seçim yaparak internete selam olsun yayınını seçtim. Neden yanlış dedim? Boşuna mı kazandım ben oyun hakkını? Ama yine elim yanlışlıkla geçme tuşuna gitti. Oysa ki ben hızlandıracaktım. Elimi sikeyim. Neyse, böylelikle dördüncü güne geçtik. Çiçek almış. Bana çok tatlı olduğumu söyledi. Biliyorum, biliyorum. Öyleyimdir. Elimden geldiğince stres seviyesini düşük tutmaya çalıştım. Sevgiyi elinin üzerinde tutmaya çalıştım. Yani bu da demek ki bolca seks yaptım. Dördüncü gün oyun yayını yapmaya karar verdim. Bu sefer bile isteye geçtim. Üşendim okumayı. Ama baktım ki takipçi az geliyor. Böyle olmaz diyerek izlemeye karar verdim. Ve dikkatli olacağım bu sefer. Hızlandırayım derken geçmeyeceğim. Beşinci gündeyiz. Bir dilek listesi yapacakmış ve ne koymamız gerektiğini sordu. Ve ben de banyo bombalarını seçtim. Ardından biraz internete girmenin iyi bir fikir olacağını düşünüp biraz YouTube'a paralel olarak hazırlanan YouTube'dan bir şeyler izlemesinin iyi olacağına karar verdim. Belki tepki adı altında hiçbir tepki koymayan insanlardan bir şeyler kapar. Belli mi olur? Hala onunla sevgili olduğuma inanmadığını ve bu kadar tatlı olduğu için mi olduğunu sordu. Evet dermişçesine kalp attım ama... Tabii ki de hayır. Seni ünlü edip üstünden para kazandıktan sonra seni terk edeceğim ve mental çöküşünü zevkle izleyeceğim. Biraz sakinleştirici almasını istedim. Ancak yayın akışını kaçırmak istemediğim için bunu yapmadım. Onun yerine geceye kadar uyumasının iyi olacağını düşündüm. Ve öyle de oldu. Ben yanılmam. Bir çocuk animesi hakkında yayın yapacağız. Bu sefer yayını es geçmedim. Elimi kontrol edebildim ama akış hızını arttırdım. Çünkü çok yavaş ilerliyor. Ben ne yapayım? Sonra bir yorum okumasına izin verdim. Yayın sonu okuyacaktı. Sen de mi süper kahraman programları izliyorsun dedi. Ve Eğim de tabi izlerim. Henshin kemerini gösteririm bir gün dedi. O ne la? Dur bakayım. Böyle bir şeymiş. Benim neden bundan hiç olmadı? Neyse. Altıncı gün banyo bombaları gelmiş ama sonra stres seviyesinin arttığını gördüm. Hemen sakinleştirici almalısın ama bir tane yetmez. Tamı tamına üç tane verdim. Çünkü kafayı yemesi lazım. Beni daha çok sevmesi lazım. Ama plan geri tepti. Çok yorgun olduğunu ve ölmek istediğini söyledi. Bunu istemesi çok normal gibi geldi. O kadar yayın yaptı ve hala bin dört yüz kırk beş takipçisi var. Ama sevilmek ne bilmeyen hadsiz Eğim beni görmüyor. altı günde bin kusur takipçi yaptı ve hala daha fazlasını istiyor. Aç gözlü köpek. Gerçi daha fazlasını istemek de haksız sayılmaz ama neyse. Bundan sonrasını biraz hızlandırıp anlatacağım. Gün sekizde dört bin kusur takipçi vardı. Sıradan bir yayıncı olarak öleceğini düşünüyormuş. Yayınlarını izleyenin olmadığını, bir gün benim de onu bırakacağımı söyledi ve bundan eminmiş. Hmm. Bu kadar içine kapanık, asosyal ve ilgiye aç olmasaydın belki normal bir ilişki yaşayabilirdik. Sonsuza kadar. Ama yine de henüz ölmek istemediğini, birlikte olursak her şeyi yapabileceğimizi söyledi. Ben de kalp yolladım. Dedim ya, bu sefer tüm mesajlarına cevap verdim. İlgi gösterdim ama bana tatlı olmadığımı söyledi. Ne ya, elimden geleni yapıyorum. Daha ne istiyor olabilirsin ki?
Bu arada bu sesi kaydederken yaşamışım lan. Neyse, sonra bana ağlamayı kesmemi söyledi. En azından ben gururluyum. En azından kendi kişiliğimi kullanıyorum. Ama sen bunu yapamıyorsun. Maskenin ardına sığınıyorsun ve öyle olmaya devam edeceksin. Sonra biraz zaman geçirmenin iyi bir fikir olacağını düşündüm. Bana seni seviyorum dedi. Ve bunu söylediği an çok yumuşadım. Bana beni sevdiğini söyledi. Yayın zamanı geldi ve benim normalde çok iğrendiğim içeriği yapmasını sağladım. A S M R yapmasını istedim. Kulak tırmalamasını istedim biraz. Çünkü her zaman monoton olmaz, değil mi? Ama tahmin ettiğim gibi olmadı. A S M R yayınında uyudu. Ulan nerede gördün A S M R yayınında uyunduğunu? Seni cahil aptal anime kızı. Ve sonra Twitter'dan şunu yazdığını gördüm. Bu kadar yeter. Sana beni görmezden gelmeyi bırakmanı defalarca söyledim. Ama sen beni hala dinlemiyorsun. Bu sefer bitti dedi. Daha ne yapmalıyım? Her şeyi denedim. Düzgün bir şekilde bir ayı geçirmem için daha ne yapmam gerekiyor? Daha ne yapabilirim? Ama bu sefer hemen ayrılmadı. dokuzuncu güne geldik ve yine beni sevdiğini söyledi. Bu kızın gerçekten psikolojisi bozuk veya iki kişiliği falan var sanırım. Ama fark ettiğim şey stres seviyesinin elli oldu. Birlikte zaman geçirdim ve kırk dörde düşürmeyi başardım. Yayın açarken iki seçeneğim vardı ve ben yine A S M R'ı seçtim. Çünkü seks yayın yaptırmak istemiyordum. Düzgün olması için çabalıyordum. Yayın vakti geldiğinde güzelce yayını yaptık, bitirdik ama bu sefer gerçekten ayrıldı. Görmezden gelinmeye dayanamadığını söyledi ve ben de buna bir şiir yazdım. Onca çaba sonucu başaramadım. Elinde olan tek bir kızı bile tutamadım. Her ne kadar sanal da olsa bunu başaramadım. Aramızdaki ilişkiyi, yayıncı hayatını kurtaramadım. Nasıl ama bence harika. Tanrı'ya şükür bu sadece bir oyun dermişçesine de benle dalga geçti ve yine mavi ekran. Böylelikle vazgeçtim. Çünkü sanırım ben bunu beceremiyorum. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Sanırım en çok uğraştığım videolardan biri bu olabilir. Aslında böyle bir video fikri aklımda yoktu ama oyun oynarken aklıma komik şeyler geldiği için bunları bir metin haline getirip sizle paylaşmanın iyi bir fikri olacağını düşündüm. Eğer ki siz de eğlendiyseniz ne mutlu bana. Öyleyse bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu beğenip daha çeşitli oyun içerikleri görmek isterseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.